Çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokak.
Ben bir kadınım. Ben bir kadınım. Kadın olmak ne kadar zorsa o kadar zor bir kadınım. Baba evinde dayak yedim. Koca evinde de dayak yedim. Dayak hayatımın bir parçası haline geldi. Hatta yüzümde bazen morluk olmayınca şaşırıyorum, biliyor musunuz? Tuhaf değil mi bu? Yani korkuyorum. İnsanlara karşı güvensizlik hissediyorum. Bazen insanlara karşı nefret içimde uyanıyor. Neden herkes mutlu olabiliyor da ben olamıyorum? Neden kocam beni görmüyor? Neden biz konuşamıyoruz? Sadece bana şiddet uygularken konuşuyoruz bağır çağır bir şekilde. Bunu bile bazen özlüyorum, biliyor musunuz? Bazen gıcıklık yapıyorum sırf kocam beni dövsün diye. Nedeni açık. İletişime o kadar açım ki dayak yemeyi göze alıyorum. Normal mi? Size soruyorum. Normal mi? Neden iletişim bu kadar zor hale geldi? Sıkıntı ne de, nerede, neler yapılabilir? Hepinizi düşünmeye çağırıyorum. Şiddete boyun eğmeli miyiz? Yoksa kendi ayaklarımızın üstünde durup haykırmalı mıyız? Ya da nasıl şiddetten kaçmalıyız? Sizlere sesleniyorum. Lütfen boyun eğmeyelim. Bir çare, bir çıkar yolu bulalım.